Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, yirmi dört Şubat Cuma, e, tüm herkesin cuması mübarek olsun bu arada sevgili dostlar. Antalya programımızı yorumladık. İzmir'e daha çalışmadık dedik. Çalışmalarımızı tamamladık. İzmir'de altı koşulu bir program bizleri bekliyor.
Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsın abi, iyi misin inşallah?
Şükür hamdolsun abi, siz nasılsınız?
Allah razı olsun, çok şükür. Toprağım bir tane şuradan. Abi Maximus'ta beş lira abi. Ne yaptı abi, eksik bozuk param da yok ama abi.
on lira abi.
Ya demin Simit Sarayı'na gittim biliyor musun abi? Otobüs arıza yaptı, dedim bir tane poğaça alayım da.
İyi.
Poğaçanın tanesi tahinli biliyor musun? kırk beş T L.
Oo, o ne ya?
Ha verdim. Para üstünü verdi bana. Dedim kardeşim kaç para? kırk beş dedim. Ver benim param kardeşim, almıyor. kırk beş T L param şey mi olur ya?
Oo, o ne ya?
Avucun içini doldur, dolduramıyor biliyor musun? Ufacık ya. Tahinli. kırk beş T L ya. Yazık günahtır abi.
Vallahi billahi.
Toprağım hayırlı işler, Allah'a emanet.
Sağ ol abim, sana da geçmiş olsun. Duydunuz arkadaşlar. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ee, evet, yarışlarımıza geçelim. Altı koşulu bir programımız var İzmir'de. Ee, evet, ilk ayakta birinci koşu saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde sekiz safkanımızın e, mücadele üç yaşlı İngilizler handikap on dört, bin dört yüz metre kuma çıkacaklar. Evet, yani burada baktığım zaman Bari e, yani yaptığı son koşusunu e, kazanma başarısı gösterdi İzmir'de bin dokuz yüzü. Ondan önce bin altı yüzde güzel bir ikincilik. Şimdi mesafe kısaldı. Yani Bari'yi burada bir iki adım önde tutuyorum. beş nolu safkanımız. Takip, e, tabii ki buna ciddi rakipler olacaktır. üç nolu safkanımız Mertcan Çelik de. Sonra dört nolu safkanımız e, Müslüm Baydan'la etkili koşmasını bekliyorum. altı nolu safkanımız Onur Yıldız'la. O da yaptığı son koşusunu iyi bir koşu çıkarttı bin altı yüzde. Kazanmasını bildi. Yani e, rahat bir koşu sergilemişti. Halis Karataş'la kazandı. Yani beş, üç, dört, altı yeterli gibi görünüyor. Ama burada bir tane sürpriz bir isim var. üç yarış gördü. İlk yarışını kazandı. Sonra beşinci ve dördüncülükle ayrıldı. Şimdi Eray Çizi'ye teslim edilen bir nolu safkanımızda da aman diyorum dikkat. Sıralamamız beş, üç, dört, altı ve bir şeklinde oluştu İlk ayaktaki sıralamamız. Evet, ikinci koşumuz dört ve yukarı İngilizler handikap on yedi, iki bin, iki bin yüz metre kuma çıkacaklar. on safkanımız yer alacak. Evet, burada da gözümüze çarpan ilk etapta iki nolu safkanımız. O da e, Furkan Karakut'la ikide iki yaptılar. Yaptığı Kocaeli pistinde üst üste bin dokuz yüzü kazandı. Şimdi İzmir'e geliyor. Çok formda geliyor. İlk tercihim iki nolu safkanımız olacak. Sonradan dört nolu safkan Win for You Kadir Tokoçoğlu'yla, o da yaptığı İzmir'de bin iki yüzü mesafe kısa geldiğini düşündüğüm bir koşu.
E, o da Nevzat Avcı'yla start almış. Şimdi uzuna çıkacak. Ben uzun da e, daha başarılı koşacağını düşündüğüm bir safkan. Gerçi kısada da iyi. E, bakalım uzunda nasıl bir e, koşu sergileyecek. Ben Kadir'le iyi bir koşu gelecektir. İlk defa Kadir'de deklare edilmiş. Üstüne mutlaka değerlendireceğim dört nolu safkan. Sonra bir nolu Dabbe son koşusunu iyi bir koşu çıkarttı İzmir'de iki bini kazandı. Yine kazanmaya yakın gibi görünüyor. bir nolu safkanı ve de üç nolu Çınar Bey Kaancan Gökçe ile sekiz nolu Doğu Beyazıt Atakan'la ve de dokuz nolu Master Chef diyeceğiz Muhammed Bir Bilgin'le. Buradaki sıralamamız iki, dört, üç, bir, sekiz ve dokuz şeklinde oluştu. Evet, üçüncü koşumuz dört yaşlı Arapların satış bir, bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. on safkanımız yer alacak. Evet, burada da gözümüze çarpan ilk safkan bir nolu safkanımız, o da Müce-, Müslüm Baylan'la start alıyor. İzmir'de yaptığı son koşusunu kazanma başarısı gösterdi e, Müslüm Baylan'la. Yine kilo aynı, yine Müslüm Baylan da üstünde bir nolu safkanımız Özün, e, Özgün Kaya e, benim ilk tercihim bir olacak. İkinci atım iki nolu e, Çam Sakızlı. Çam Sakızlı e, Erhan Aktul'a Çam Sakızı. E, yani buna en ciddi rakip olacaktır. Bakmayın yani altıncılık, dördüncülük, beşincilik olduğuna. Ondan önce bin dört yüzü kazandı satış ikide. Yani burada e, ciddi bir rakiptir. iki ile mutlaka kuponumuza yazacağım. Altınoluk Güç Sancısı Kaancan Gökçe ile dokuz nolu Yanık Adem. Aslında Yanık Adem de yani hem tercihli kulvar avantajı da var Muhammed Birbilgin'le. Bakın çıkıp liderliği alacak mı? Çünkü iki, iki nolu safkanımız ayağına seri. Üç nolu Yörük Güzeli seri. Yörük Güzeli'ne şans vermedik ama e, ben geri planda bıraktım onu. Dileyenler yazabilir. Ya buradaki sıralamam bir, iki, altı ve dokuz şeklinde. Yani büyük ihtimalle dokuz nolu safkanımız Yanık Adem e, sürdürerek favori çıkacaktır ama onun için kolay bir koşu olacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. İzleyip hep beraber göreceğiz. Buradaki sıralamamız bir, iki, altı ve dokuz şeklinde oluştu. Evet, dördüncü koşumuza geçelim. Dördüncü koşumuz dört ve yukarı İngilizlerin kısa vade altı bin iki yüz metre e, kuma çıkacak. altı safkanımız yer alacak. Evet, burada Lake, e, Lichty Star herhalde öyle okunuyor. E, o da Kadir Tokocoğlu bir kulvar avantajı da elinde. Çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirmeye çalışacak. bin altı yüzü son koşusunu Kadir Tokoçoğlu'yla bunu başarmıştı, kazanmıştı. Ama burada bir tane e, Özenger var sevgili dostlar. E, o da Antalya'da E, kazanarak formda geliyor. Uzun aradan sonra İzmir kumuna çıkacak. Çünkü İzmir çiminden sonra Antalya'ya gitti. Antalya'da koşuları vardı. Tekrar İzmir'e döndü. İzmir kumuna çıkacak. Yani e, dün de e, Delaware'dan yaptık biliyorsunuz. E, güzel bir ikramiye vermişti. Burada da dört nolu safkanımız çok çok sürdürerek çıkıyor. Ama ben biri de Özenger'de onun gibi o da yani seri bir safkan. E, Özenger de kafayı alırsa direnebilir. dört nolu safkanımıza kazanabilir. Yani bir dört, dört bir ayrımsız yazılması gereken bir koşu olduğunu düşünüyorum. Evet, beşinci koşumuza devam edelim. Benim bankom burada olacak. üç yaşlı İngilizlerin bir maiden koşusu bin dokuz yüz metre kuma çıkacaklar. yedi safkanımız yer alacak. O da Eray Çizik'le ilk defa buluşan e, Arutan sevgili dostlar yaptı. Son koşularda İzmir'de çok çok muntazamdı. Ben Arutan'ın e, bu uygun grupta ben kazanmasını bekliyorum. Bugün için benim sığınacak limanım beşinci koşuda bir nolu Arutan'dan yana olacak bankomdur. İkili deneyecek arkadaşlar için yedi nolu safkanımıza dikkat diyeceğim. Ali Yıldız'a <clears throat> ve de dört nolu safkanımız Mertcan Çelik de etkili koşabilir. İkincilik şansına sahiptir. bir nolu safkanımız Bankom yedi ile dördü de arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, son koşumuz altıncı koşumuz. Burada da iki safkan e, yeterli olduğunu düşünüyorum. Handikap on altı bir mücadele. Yamak iki sınıfı sınıfındaki apranti arkadaşım alt binecekler. bin dört yüz metre kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. iki nolu Kumralalı Eray Çizik'le ve de altı nolu safkanımız Firuze Sultan Kaancan Gökçe ile etkili koşmasını bekleyelim. Bir diğer safkan iki ve altı ayrımsız yazdık mı e, rahat izleriz gibi düşünüyorum. Bu iki safkanın arasındaki mücadele birinciliği e, getireceğini düşünüyorum. iki altı bu da benim kendi düşüncem. Tabii ki e, sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ilave yapma unutmayalım sevgili dostlar. Evet, İzmir programı için aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bol şanslar herkese.